Oha, kafa pişiyor burada. Oo, fırına geldim. Aa, araba. Aa, bazukayı aldık. Kiminle savaşacağım? Oha, fırıncılarla savaşıyorum. Fırıncı ordusu. Abi bak, bana da bir yerden tanıdık geliyor. Kovalıyordu değil mi burada bizi bir şey? Aa, Allah canını alıyor, kovalıyor. Anam.
Ya ben...
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben oyun doktorum. Bu da Asel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Geri'nin fırınına geldik.
Hayır abi, donutuna geldik.
Neresine?
Donut dükkanına.
Ne donut'u ya, fırına geldik. Geri'nin fırınına geldik arkadaşlar. İki tane Ramazan pidesi alıp evimize gideceğiz ama Ramazan'da değiliz. <laughs> Neyse.
Evet.
Evet arkadaşlar, video geçmeden önce like atıp kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Abi.
Dur, geliyorum geliyorum. Geri abimizin fırınında bakalım bizi ne çılgınlıklar bekliyor.
Bak.
Abicim şimdi buradan. Aa, donut dediğim bu muydu seni? Geri abi nerede? Geri abi nerede Asel?
Allahu Ekber.
Asel, Geri abi yok. Aa, depo odası diyor. Depoya nasıl gidiliyor ki?
Allah'ım, Allah'ım abi.
Callable to open. Abicim ne bağırıyorsun? Arka odaya niye gittin abim ya?
Abi.
Dur. Geliyorum geliyorum, ne oldu? Neredesin? Niye ağlıyorsun kız? Niye ağlıyorsun, ne oldu? Hadi gel hadi gel ya. Allah Allah. Buranın elektriği mi kesilmiş ya? Aa gel. Kapının tuşunu buldum. Gel gel gel. Kapının tuşunu buldum arkadaşlar. Ya fırında bile kendi işimizi kendimiz yapıyoruz ya. Hadi. Asel. Asel. Lan bu ne? Oha, kafa pişiyor burada. Asel gel bak, kafa pişiriyorlar. Oo, birazcık arkaya doğru gel abicim ki kamerada görünebilesin. Neyse arkadaşlar, biz kaçmışa başlayalım o zaman. Asel geliyor mu?
Abi ben
Gelsene kardeşim, kör müsün ya, gel buradan ya. Evet, oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Depo odasını açtık. Şimdi bizim fırıncıyı bulmamız lazım. Fırıncı abim neredesin? Gel abim benim, neredesin ya?
fırıncı abi.
Fırıncı abi, fırıncı abi.
Abi.
Efendim abicim.
Abi sen bana elbise giyme diyordun ya.
Ya abim ben o Kevo ablasının hesabında oynuyor arkadaşlar şu anda, evet, ondan dolayı elbise giymiş durumda. Sıkıntı değil, giyebilir. Yapacak bir şey yok artık, neyse. Havalar da soğudu zaten. Üşürse, hasta olursa kendi bileceği iş, neyse.
Yo, havalar ılıdı.
Parkura. Ya hadi hadi, sen bir yukarı çıkamadım, bir gidiyoruz arkadaşlar. Ben gidiyorum. Arkadaşlar bu arada geçen videoya çok güzel yorumlar geldi. Bu videoda güzel yorumlar bekliyorum. Oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa da bunları yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Bir arkadaşımız şey istemiş. Project Time Project miydi? Poppy Play miydi?
Aa!
Öyle bir şey istemiş. Ay öldük.
Düştüm.
Evet, bir sonraki videoda da onu oynayacağız arkadaşlar. O arkadaşımızın isteğini de yerine getireceğiz diyelim. Hemen şöyle parkurumuza devam edelim.
Abi beni bekle. Ben
Kardeşim sen gelirsin, ben gidiyorum. Sen zaten parkur prosu değil misin ya?
yok.
Nasıl değilsin ya? <laughs> Parkur neysin?
Parkur kralıyım. Kralı.
Parkur kralı sensin, parkur prosu benim. Aa bak, bir tane arkadaşımız, Allah, adam aşağı düştü.
Hayır.
Tüh.
Burası da benim, kralı da benim.
O da oradan canım. O zaman ben niye öndeyim? Bak ben 5'teyim, sen daha 3'tesin.
Aa.
Ben gidiyorum önden, yardırdım gidiyorum vallahi arkadaşlar ya. Yardır cano. Aha burada ne var? 3 tane tuş var. O piti piti ortadakine bastım gitti. <laughs> Anam, karanlık bir odaya geldik. Ya bu harita bana bir yerden tanıdık geliyor arkadaşlar. Ama nereden He?
Kovalayacak. Kovalayacak.
Ne kovalayacak? Kimse yok ki burada ya arkadaşlar.
1, 2,
Hayır abi bak bana da bir yerden tanıdık geliyor. Kovalıyordu değil mi burada bizi bir şey? Ha, Allah canını almıyor, kovalıyor. Anam.
Ya benim yerim kaptı abi, ne yapıyorsun?
Yakaladı. Vallahi yakaladı arkadaşlar. Asel kovalayacak kovalayacak dedi. Doğru söylüyormuş. Kız gerçekten korktum. Sen de mi korktun?
Evet.
Vallahi korktum arkadaşlar. Bir anda karşıma çıktı ama bak.
Arkadaşlar ya ben nasıl oraya geleceğim?
Anam koca göbek. Asel gene yakaladı ya. Gene yakaladı ya.
Evet, bilgisayarda da oynarken öyle olmuş.
Dur dur. Evet ama bu sefer kaçacağım. Dostum hadi birlikte kaçabiliriz. Aa bu arada Egemen kardeşimiz girmiş. Egemen kardeşimize de buradan selam olsun.
Abi Seko abim o.
Neredeyse her videomuza giriyor Egemen kardeşimiz. Ona buradan selam olsun anam. Aç.
Abi o Seko abim.
Değil değil Seko değil Egemen anam anam kovalıyor, Allah kovalıyor.
Aa!
Oy yan ran ran ran. Egemen kardeşimiz geri çıktı. Buradan ona selam olmasın. <laughs> Terbiyesiz Egemen girip girip çıkıyor ya. Bütün videolarda bunu yapıyor arkadaşlar. Bakıyor yakalayamayacak.
Ben de öyle yapıyorum.
Anam bu ne? Koli buldum bir tane. Koli ne işe yarıyor? He, yukarıya tırmanmamı sağlıyor herhalde.
Çok tatlıyım, güzelim.
Şöyle bir, bu koliyi nasıl bırakıyoruz arkadaşlar? Oha ne oldu? Lan her şeyi elime aldım ya.
Abi, abi.
Bir dakika bir dakika abicim bir dakika.
Çok güzelim değil mi?
Evet evet çok güzelsin de ben koli buldum bir tane. Anam bırakılmıyor ha. Bıraktım. Bıraktım vallahi, dur sandalyeyi de bırakabilirsek. Bırak kardeşim hop. Şöyle. Şöyle anam. Vallahi yukarı atladım. Anam buradan da yukarı atlamak için koli gerekiyordur.
Allah mesela Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hop şöyle. Abicim birazcık sessiz olur musun ya? Dikkatimi dağıtıyorsun ya. Hoppa şöyle şuraya atladık mı? Şunu da şuraya koyduk mu? Hemen parkura devam arkadaşlar. Burayı var ya Asel'in yapması imkansıza çok yakın arkadaşlar. Hiç sanmıyorum Asel'in yapabileceğini. O yüzden aa burası da bak Berry'e benziyor lan. Her tarafını bir yerden çalmışlar arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi dumanlar da benziyor.
Evet bak şeye benziyor. Neydi onun adı? Mr. Funny'nin hapishanesi şey oyuncak dükkanına benziyor. Sonra Barry'nin hapishanesinden kaçışa benziyor. Ondan sonra başka neye benziyordu? Her birine benziyor lan. Oyun yapımcısı var ya herkes de.
Hugo Bugi'ye de benziyor.
He Hugo Hugi'ye de benziyor.
Arkadaşlar Hugo Bugi'yi neden çekmiyoruz diyorsun, çünkü yasaklandı.
Herkesten birazcık çalmış hırsız ya. Neden? Evet Hugo Hugi ülkemizde yasaklandı arkadaşlar. Biz de ondan dolayı videosunu çekmiyoruz.
Abi neden yasaklandı?
Bak burası bile benziyor. Görüyor musun? Bak buraya da sıçmış hatta. Ay yine.
Abi gerçekleşiyor diye mi?
Hop. Efendim abicim? Yok abicim ya çocuklar korktuğu için yasaklandı arkadaş.
Gerçekleşiyor diye mi?
Yani Asel normalde korkmuyor ama onlardan bazı arkadaşlarımız, bazı takipçilerimiz korkuyormuş. Ya bu Türkiye genelinde yasaklandı, ondan dolayı çekmiyoruz.
Ama abi Aleyna diye bir tane arkadaşımız var.
Hop. Hoppa.
Onun ödü patlıyor. Onu yırtmış oyunda.
Öyle mi yazmış yorumlara? <laughs> Arkadaşlar bir takipçimize onam Asel kelle mağarası.
Abi benim kaç lira bu? Abi benziyor.
A kız koluma dikkat et, <laughs> koluma niye vuruyorsun?
Benziyor.
Benziyor benziyor. Ben kelle mağarasına giriyorum şu anda.
Burası da benziyor.
O nereye ben? Aa şeye benziyor. Berry'nin hapishanesinden kaçışa benziyor değil mi?
Abi çalmışlar.
Allah çalmışlar pis hırsızlar, çalmışlar pis.
Pis. Abi acaba böyle geri...
<laughs> Oyun yapımcısını buradan kınıyoruz arkadaşlar. Her tarafını birbirine benzetmiş. Vallahi beriden çalmış, geriden çalmış, herden çalmış.
Fırıncıdan çalmış, pizzadan çalmış. Bir bizim kanaldan çalmamış. Bizden de çalsaydı herhalde bir tane oyun doktoru koyardı buraya. Aa bak burası biraz farklı bak. Burası bile benziyor arkadaşlar. Burada bir oyunda vardı. Şunlara basınca duvarlar kapanıyordu. Hatırlıyorum yani, burayı bile çalmış ya. Sen nasıl bir adamsın ya kardeşim ya. Vay.
Ben yaptım bütün parkurları.
Vay. Neyse. Parkura devam arkadaşlar. Ama burası da bir yere benziyordu. Neresi olduğunu. Allah ay elim tutunamadı. Tutunamadı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam. Bu arada ben ölüp yeniden doğmuşken arkadaşlar videomuza halen daha like atmadıysanız like atmayı, kanalımıza da abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Hemen şöyle zıplaya zıplaya gitmeye devam ediyoruz. Bakalım şöyle daha ne kadar yukarı çıkacağız. Abi döne döne başım döndü. Birazcık bitir artık. Bitir artık. Benim betim benzim attı ya. Acıktın mı? Ne oldu Asel? Asel rengim griye döndü Asel. Asel hiç Asel konuşmuyor bile arkadaşlar. Asel farklı bir...
Abi Allahu Ekber.
Aha. Asel az önceki fırıncının olduğu yere geldi.
Allah Allah.
<laughs> Asel yakalandı arkadaşlar. Asel şu anda tam o fırıncının olduğu yerde. Orada şu an kovalanıyor fırıncı tarafından. Oo diğer arkadaş da hala orada. <laughs> O an kardeşimiz o da orada.
Ha.
Anam burayı da çalmış ya. Adam her bir yeri çalmış abi ya. Böyle bir şey var. Bu kim? Bu kim dostum? Daniel. Daniel bro. Wake up. Wake up Daniel. Daniel. Kötü sözler söyleyeceğim sana Daniel. Vallahi Daniel bizi aşağı düşürdü arkadaşlar.
Daniel, Daniel, Daniel.
Daniel seni var ya döveceğim oğlum. Aa Daniel'in kendisi de ölmüş arkadaşlar.
Gel ya.
Gel gel Daniel gel. Gel gel. Birazcık daha sessiz olur musun abicim? Gel Daniel'cim gel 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 gel. Hele bir gel bırakın gelsin. Gel hele gel. Kırmızı şortlu Daniel gel. Sen burada seni bir düşüreyim de gör. Ana. <laughs> Daniel'in kendisi düştü arkadaşlar.
Ben burada ne yapacağım?
Benim hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Efendim abicim?
Ben burada ne yapacağım?
Abicim orada şimdi koşacaksın koşacaksın, delik var duvarda sağ tarafta, oradan gideceksin. Anam bu ne lan? Bak biri oyunu bitirmiş, parkurların arasında dolaşıyor. Gördüm seni. Ben de 19.'dayım, o zaman bitirmeye az mı kaldı?
Aa!
Bitmek üzere galiba. Asel hala yakalanıyor arkadaşlar. Bir an önce bitirirsem gidip Asel'i kurtaracağım. Bakayım. Oo, fırına geldim. Aa araba.
Beni kurtar.
Anan, Oo adamla yarışıyoruz arkadaşlar. Bak bak bak. Dostum kapışalım mı? Gel. Anahtarını ama gel gel gel. Hop böyle parkur style'a. Arkadaşlar adamla yarışıyoruz ama adama bir boy fark koydum anam. Aşağı düştük ya tüh.
Ana.
Adam kazandı galiba. <laughs> Adam kazandı galiba arkadaşlar. Neyse buraya kadar gelmişken şurada 2-3 tane ekmek alayım ya. Burayı bile çalmışlar ya. Burası da şeye benziyordu. Daycare obby miydi? Baycare miydi? Daycare neydi? Fırıncıdan kaçış vardı bir tane. Ona benziyor.
Abi ben
Abici masaya vurma, dikkat et. Hop şöyle.
oynayamıyorum.
Abi sen ondan kaçamazsın ya. Bekle beni. Geleceğim seni kurtaracağım şimdi. Bak ben bu parkuru bir bitireyim. Hoppa. Arkadaşlar buralardan az önce düşmüştük. Anam bu kadar zor. Forklift mi sürülür abi? Formula mı sürdürüyorsun bize? Anam bu ne? Baş döndürücü bir şeyler yapmışlar arkadaşlar. Şu an yukarıya yukarıya tırmanıyoruz. Hadi bitiş. Hadi bitiş çizgisi. Lan bitiş çizgisi değilmiş. Fırının içinde dolaştırıyor bizi ya. Manyak ya. Abi fırının içinde forklift mi sürülür? Manyak mısınız abi? Onu arabayla yukarı çıktım ya. Ne? Bu ne ya? Arabada lan durdursana şu arabayı. Ne oldu be?
Abi beni kurtar.
Abicim dur dur bozun. <gasps> Geliyor fır Allah.
Öldüm. Dur bir dakika. Bazukayı alıyoruz. Bazukayı alınca ne oluyor sen?
Aa, vuruyorsun.
Bazukayı aldık. Kimle savaşacağım? Aa, fırıncılarla savaşıyorum. Fırıncı ordusu. Asel, hepsini yok etmem gerekiyor abicim. Sırayla şimdi hepsini yok edeceğim. Bak bana inanıyor musun Asel? Hadi hadi geberin sizi pislikler.
İnanıyorum, ben de vuruyorum.
Aha öldürdüm, hepsini öldürdüm galiba. Aha, aa, kazananlar odası. Bekle beni.
Kurtar.
Abicim geliyorum geliyorum. Şurada bir videomuzu bitirelim. Hemen şuradan bir sabah yapalım günümüzü. Başlamak için ışından diyor. Şöyle hop hop hop. Görünmez olabiliyoruz mu ne? Olamıyoruz. Hani olduk mu? Görünmez mi olduk? Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım. Neyse. Evet arkadaşlar şöyle gelelim. Baker'dan kaçtık. Gary'nin fırınından kaçtık. Şimdi gidip Asel'i kurtarmam gerekiyor ama hemen videomuzu sonlandırıyoruz. Videomuza hepiniz. Ne oldu şimdi?
Tekrardan.
Tekrardan hoş geldiniz diyecektim.
Bir dakika arkadaşlar.
<laughs> Yo yo. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Abi 10 milyonlar.
10 milyon like bekliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.